Merhaba arkadaşlar, PVP Bros kanalına hoş geldiniz. Benim İlker sizlere yeni serimiz olan Minecarft Sade Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanala bir süre ara vermiştim. O da eğitimimden dolayı, okuldan yani eğitimimden dolayı ara vermiştim bir süre. O yüzden geri dönüş yaptım. Ve yeni seri olarak Minecarft Sade Survival diye aklıma böyle bir şey geldi. Modlu Survival da gelecek. Sade Survival. Farklı farklı seriler var aklımda. Her türlü. Ya farklı farklı seriler var da içlerinden en iyi olanlarını seçeceğim. O şekilde söyleyeyim size. Peki kanal nasıl ilerleyecek? Kanala yeni video saati ayarlayacağım. O şekilde gidecek. Çekilişler olacak Steam'den. CSGO videoları da olacak. Yani kanala gerçekten bir dönüş diyebiliriz. Şimdi ne yapalım ilk bölümden? İlk bölümden köy gibi bir şey arayalım mı? Veya güzel ev yapılabilecek bir yer arasak mı diye düşünüyorum. 1.8.8'deyim. 1.8.8'deyim yani. Şu şekilde gidelim bir. Hayvan da keselim yolda giderken. Keselim, kılıç yapalım bir tane. Direkt madene girsek mi ki? Bilmiyorum ya. Madene girsem mi girmesem mi? Şuradan taş kazalım hemen. Crafting yapalım. Bu arada bu texture pack'te kalender Minecraft'ın. Videonun altında linkini koyarım. Kalender, o iki tane de crafting. Bir dakika. Ne yaptım? Ne yaptım abi ben? Allah Allah. Bir dakika, bir dakika, aynen. Of, kafamı toparlamam lazım ya. Uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Abi crafting yapmışız ya biz. Kalender Minecraft'ın texture pack. Şuradan kazma yapamıyoruz. Şunları da hemen çevir. Şöyle. Nereye gitti? Şöyle bir kazma yapalım hemen. Şuradan bir taş kazalım hemen. Fırın yaparız. Ekipmanlarımızı yaparız. O şekilde. Ya bugün direkt madene girsem ya öyle aklımdan bir şey de geçiyor ama bilmiyorum yani. Kömür de bulduk, güzel. Alırız.
Biraz maden kasalım. Ya maden dedim yani, taş kasalım. Ondan sonra hayvan kese kese ya köy buluruz ya da güzel düz bir yer bulduğumuzda oraya ev yaparız. Yeter mi ki bu kadar? 25'im şuna. 8 tane şeye gidiyor. Aynen. Yeter bu kadar. Şuradan gel. Bir tane kılıç yapalım. Şuradan şöyle. Bir tane balta yapalım. Vardı zaten balta da, neyse. Bir tane daha olsun. Bir tane kürek yapalım. Başka ne yapmadık? Kazma yapmadık. Kazma yapmadık aynen. Kazma yapalım. Şuraya bir de fırın yapalım. İşimize yarayabilir. Hemen şuradan şunları bir düzenleyelim. Kılıç, kazma, balta, kürek, yemeğimiz, meşale. Başka? Bunlar da burada kalsa iyi olur. Tamam. Şuradan bir yemek yiyelim hemen. Kömürleri de alalım. Akşam olduğunda filan evi ışıklandırmada filan işimize yarar. Bir daha aramayalım kömür. Varken gelmişken alalım da bu neymiş? Ağacın yaprağı. Şuradan gidelim. Tavşan var. Tavşanı... Oha. Et çıkmıyor mu tavşandan ya? Bu yavru daha değil mi? Da vurulmuyor bir de. Boş ver. Hemen şöyle gidelim. Burada pek köyün olacağını zannetmiyorum da neyse. Biraz gezelim, bir keşif yapalım. Ya şeydeki gibi klasik yani, direkt hemen başlar başlamaz ev yapmak istemiyorum yani. Farklı bir şeylerin olmasını istiyorum. Bu şekilde. O yüzden koyun falan görürsek hemen alalım. Akşam falan olduğunda işimize yarar. Yatak falan yapımında. Oyuna droplar giriyor. Abi niye yemedim? Allah Allah. Laga bakar mısın? Şöyle dümdüz gidelim. Ya ormanlar iyice sıklaşıyor ya gittikçe. Daha yeni yüklendi. Karpuz bulduk, güzel. <clears throat> Bunu da yetiştiririz, güzel oldu. Karpuzun çıkması da.
Ve gelmedi. Niye gelmedi? Allah Allah. Lag mı oldu? Bak. Böyle bir şey görmedim ya. Abi böyle bir saçmalık olamaz. Lag'a bak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Şimdi geldi. Gördünüz mü? Daha demin iki kere kırdık. Yeniden şey oldu. Kırdık kırdık elimize gelmedi. Yeniden kırmamızı istedi. Saçmaladık. Kakao var. Kakao da alalım. Bak. Ha. Aynen. Kakaoları toplayalım. Kurabiye falan yaparız. Abi ormanlar burada iyice sıklaşıyor. Ağaç ev mi yapsak ki? Abi bu nasıl bir drop'tur anlamadım ki. Kıralım şunları da. Kaç tane oldu? 13. Şunları da alalım gidelim. Aynen. Oo, yeni bir yer bulduk. Bunun ilerisi var mı? Var. Girsek mi ki buraya? Ve demir bulduk. Çok güzel. Şuradan hemen biraz meşale yapalım. Alsana abi kömürü. Ha? Demir biraz kazalım. Bak laga bakar mısınız ya? İnternetimde bir problem var benim bugün. Anlamadım. Devam etsek mi ki aşağı doğru? Şurada sanki bir şeyler var ya. Girmek de istemiyorum ama yani gittikçe de gidiyor ya. Ve şunları da kazalım da artık dışarı çıkalım yani. Zaten akşam olacak, gece olacak. Koyun falan da bulamadık, göremedik. Toplaya toplaya gidelim. Da altı var da inmeyelim ya. Şurada da demir var. Şunları da alalım. Tamamdır. Güzel. Hemen çıkalım şuradan. Bir üstten inek sesi geliyor.
Hava mı kararıyor ya? Aynen. Tabii inek var. Hemen seni öldürelim bir. Etini aldık mı? Aynen aldık. Bir de şuradan yemek yiyelim. Karpuzları yemeyeceğim onları çünkü yetiştireceğim. Karpuzları yersek olmaz. Aynen bak burada biraz açılıyor gibi orman. Buradan gidelim. Hadi abi bit artık ya. Akşam olacak. Şurada da inekler var. Gitsek mi ki? Aynen bak burada da inekler var. Bunları kese kese gidelim. Abi oyun niye takıldı? Saçmalığa bakar mısın ya? İyi misin abi sen? Abi bu neden oluyor? Bir fikri olan varsa söylesin yani. Sinir edici çünkü. Bakar mısın şuraya ya? Var mı böyle bir şey? Çanklar yüklenmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Baka bakar mısınız beyler? Gençler. Şuna bak ya. Ben böyle bir saçmalık görmedim. Yemin ediyorum böyle bir saçmalık görmedim ya. Evet, karpuz var burada. Ben ondan çıkıp mı girsem, ne yapsam? Ha, map'i kapatıp girsem mi ki? Oyun manyadı bildiğin ya. Tutu karpuz vardı sanki. Siktir onu ya. 19 tane karpuz. Güzel. Oh. Bilerek mi olur bundan anlamıyorum ki ya. Yemek de kalmadı. Ne yapacağız? Bir yere yerleşmemiz lazım yani, yerleşme dedim. Küçük bir kulübe şeklinde yapıp oraya fırınımızı falan yerleştirmemiz lazım. Bu inekler niye? Var, toplaya toplaya gidelim ya. Deri geliyor değil mi bunların? Aynen geliyor.
Çık ya çık. Gir. <clears throat> Var mı böyle bir şey? Yemin ediyorum var mı böyle bir şey ya? Bak başlar başlamaz. Ha. Tam düzeldi gibi sanki ya. Aynen. Hava da karardı işte, ben bundan korkuyordum ya. Çık şu ağacın tepesine. Şuraya tutunabilir miyiz? Hop tutunduk, tamam çok güzel. Şuraya da atlayalım hemen. Tamam çok güzel. Şuraya fırınımızı bir yerleştirelim. Niye ters iş yaptım? Aynen. Fırınımızı bir yerleştirelim. Şu etleri bir pişmeye verelim aynen. Şuraya da biraz. Aynen buraya meşale konulmuyordu değil mi? Doğru. Şöyle aynen. Buradan daha ilerisi var mı? Vardır. Da işte ilerisi nasıl bilmiyorum. O yüzden. Şurada biraz bekleyelim. Bir şey dursun. Şu tepelere çıkayım mı? Şöyle çıkalım. Abi kronometreyi de açmayı unuttum ya. Videonun kaç dakika olduğunu görmek için. Artık kafama göre kapatacağım. Bu şekilde çektiğim videolar da zaten şu şekilde olacak. 20 dakika falan geçmesini istemiyorum, 15 dakikayı. 15-20 dakika gibi o şekilde olmasını istiyorum. Yani fazla olmasını uzatmak istemiyorum. Aynen. Abi bakıyorum da etrafa. Topla abi, hadi abi, hadi hadi hadi. Şu taraftan doğru mu gitsek? Bu taraftan çanklarım da düşük ki dur. Şuradan 4'e hemen alayım. Pişti etler. Aynen. Düşeyim hemen şu çanklara da geri.
Neyimiz var? Demirimiz var. Demiri de ısıtsak mı ki bilmiyorum. Kılıç falan yapar mıyız demirden? Bilmiyorum ki. Ne yapalım? İyi bir yer bulana kadar ya videoyu devam ettireceğim ben ya. Yoksa tam bunları da pişirmeye gerek yok, hemen hızlıca. Şuradan. Bir dakika, bu zorluk nasıl? Normalde tamam. Tamamdır. Şöyle devam edelim. <clears throat> 11 tane pişmiş etimiz var, güzel. Şuradan devam edelim. Hadi lütfen artık bitsin şu orman ya. Yağmur ormanı, bildiğin yağmur ormanı ya. Bu kadar büyük orman görmedim ya. Hayır, git git de bitmiyor. İyice karardı hava. Git gelişim şöyle aynen. Saçmalığa bak hadi. Aynen. Girdiğime pişman oldum. Yemin ediyorum bu ormana girdiğime pişman oldum ya. Abi ne oluyor? Abi. Bit ne olur bit ya. Ne olur bit ya. Of. Yok abi bitmiyor ya. Orman bitmiyor hani bak burada orman değişikliği olmuş. Şey mevsim değişikliği olmuş. Orman bitki örtüsü falan. Farklı burada. Sağ tarafımız hala yağmur ormanı ya. Şöyle hemen ya. Ne yapıyorsun ya? Şuradan yemek yiyelim hemen. Canımız rejenlensin hemen. Şurada çıkalım hemen. Korkuyorum da canım da az. Öleceğim. Bitti oh be. Hele şükür bitti o sık ormanlar da. En azından yolumuzu buluruz hemen. Şuradan tavukları da keselim. Tamam. Şunu da kes. Şunu da keselim, tamamdır.
Oo tamam, bulaşmadan hemen. Abi salla sen okları, aynen. Tamam. İnekleri de keselim şuradan hemen. Leş gibi lag oldu. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim isterseniz. Yani çok uzamasın video. Video beğendiyseniz beğenin. Kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.